Selamün aleyküm arkadaşlar. Ören Bacı'ya hoş gelip sefalar getirdiniz. Görmüş olduğunuz gibi huzurlarınıza yine güzel bir patik süslemeleri ile geldim. İnşallah beğenir, hep birlikte öreriz. Evet arkadaşlar, ben çalışma yaptığım patikleri tuttum. Harika oldular. Görüntü açısından, renk açısından. Ben silikon yardımıyla yine çalışma yaptım arkadaşlar. Tabii sizler silikondan sonra dikiş yapabilirsiniz. Evet. Şimdi ya Allah ya Bismillah diyerek modelimize başlayalım. Ben bu arada arkadaşlar iki tane tığ kullanacağım. 2 numaralı olan tığım yaprak yapımında kullanacağım. Şu şekilde. Bakın 2 numara sanırım inşallah görünüyordur. Ve 4 numara tığımda çiçeğimin şu kısımlarını yapmak için kullanacağım. Evet arkadaşlar. Sizler istediğiniz boyutlarda zincir çekebilirsiniz. Ufak veya küçük normal edapta da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben 45 tane zincir çektim. İpimi iyice bir sabitledim. Kilitlediğimle birlikte zincirimi de sayıyorum. 45 tane zincir çekeceğim. 2, 3, 4, 5, 10, 20. Evet. 45 tane zinciri tamamlayıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 45 tane zincir çektim. İpimi tığımın üzerine aldım ve hemen diptekini zinciri saymıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.'ye, yani 5. zincir tepesine batıyorum. Bir tane çakma trabzan yaptım. Pardon, normal trabzan yaptım. Ve her bir yuvalara birer tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bakın. Hiç atlamadan, zincir çekmeden arkadaşlar, her bir zincir tepelerine batıp birer tane trabzan yapıyorum. Bu çiçeği arkadaşlar yabancı kanalda gördüm. Farklı bir yapılmış. Ben de bu şekilde uyguladım. Hoşuma da gitti ve patiklerde olsun, battaniyelerde olsun, şapkalarda, berelerde vesaire. Yani nerelerde kullanmak istiyorsanız örgü işlerinde güzel bir aksesuar olarak kullanabiliriz arkadaşlar. Evet. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum arkadaşlar. Bakın, tekrar göstermek istiyorum. İpimi tığımın üzerine aldım. Hemen yandaki yuvalara birer tane trabzan yapıyorum. Evet. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar tamamlayalım, gelelim. Evet arkadaşlar, trabzanlarımı tamamladım. Şu ilk başlama noktası olan zincirimi de sayarak 40 tane trabzanım oluştu. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Modelimi döndürdüm. İpimi tığımın üzerine aldım ve aynı yuvaya biraz uzatarak yarım trabzan yaptım. Tekrar ipimi tığımın üzerine aldım. Aynı yuvaya tekrar aynı ölçüde bir yarım trabzan daha yaptım ve 3 tane ilmeğim oluştu. Tekrar <coughs> pardon arkadaşlar, aynı yuvaya battım. 4 tane ilmeğim oluştu. Tekrar aynı yuvaya batıyorum ve 5 tane ilmeğim oluştu. 3, 5. Hepsini bir aldım ve topladım. 3 tane zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batıyorum ve kaydırma tekniğini kullanıyorum. 3 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Hemen aynı dibe değil, onun yanındaki yuvaya batıyorum. Aynı işlemi tekrarlıyorum. 2, 3, 4 ve 5. Bakın 5 tane ilmeğim oluştu. Hepsini bir topladım ve 1, 2, 3 zincir çektim. Dibine kaydırma tekniğiyle bağladım. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. İpimi tığımın üzerine aldım. Hemen yandaki yuvaya aynı işlemi tekrar yapıyorum. 4, 5 topladım. 3 tane zincir, aynı yuvaya kaydırma tekniği yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen dibine değil, yanındaki yuvaya geçiş yapıyorum. Yarım trabzan yaparak arkadaşlar ilmeğimizde 5 tane olasıya kadar, bakın 3, 5, hepsini bir topladım, bağladım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya kaydırma tekniğini kullandım. Tekrar 3 tane zincir çektim. Hemen yandaki yuvaya geçiş yapıyorum. 3, 4 ve 5. 1, 2, 3. Tekrar aynı yuvaya batıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Evet, bu şekilde bu sıramızı tamamlayacağız arkadaşlar. Ben bir çiçek daha yapmak istiyorum. Olur ya hani aramızda yeni öğrenmek isteyen arkadaşlarımız olur. 3 tane zincir çektikten sonra ipimi tığımın üzerine aldım. Dipteki yuvaya değil, hemen onun yanındaki yuvaya ipimi biraz uzattım. Yarım trabzan yaptım. İpimi tekrar tığımın üzerine aldım. Aynı yuvaya battım. Tekrar yarım trabzan yaptım. İpimi tığımın üzerine aldım. Aynı yuvaya tekrar battım. Yine yarım trabzan yaptım ve 4 ilmeğim oluştu. İpimi tığımın üzerine aldım. Tekrar aynı yuvaya battım. Bir yarım trabzan daha yaptım ve 3 tane ilmeğim oluştu ve hepsinin içinden geçtim ve bağladım.
1, 2, 3 tane zincir çektim. Aynı dibe kaydırma tekniğiyle bağladım. 1, 2, 3 zincir. Evet, bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3. Evet. Bu sıramızı bu şekilde her bir bakın şu zincir aralarına batacağız arkadaşlar. Sıra sonuna kadar örüp gelelim. Evet arkadaşlar, son ilmeğime geldim. 3 zincirimi çektim ve yine 1, 2, yani yarım trabzanlar yapıyoruz yine. 3, 4 ve 5. Hepsini bir topladım. 1, 2, 3. Dibine aynı yuvaya battım. Kaydırma tekniğiyle 2 zincir çekip ipimi kestim. Evet, hep birlikte sayalım arkadaşlar. Bu renkli ipimizle işimiz kalmadı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36 tane. 36 tane bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Şimdi ben tabi silikon yardımı ile yaptım arkadaşlar. Sizler dikebilirsiniz. Silikonla yapıştırdıktan sonra da tekrar dikebilirsiniz. Ama ben gerek duymadım. Şimdi farz edin ki arkadaşlar silikon ile yapıştıracağız. Şu köşedeki çiçeğimi alıp şöyle birleştiriyorum. Birleştirdikten sonra arkadaşlar silikonu yapıştıracağınız zaman şu aralardan değil de tığımı alayım. Şuralardan arkadaşlar bakın diplerden silikonu yapıştırın ki silikon görünmesin. Bakın Evet. Şuralardan çiçeklerimizin dibinden yapıştıracağız silikonlarımızı. Bu şekilde döndere döndere çiçek moduna getireceğiz arkadaşlar. Şu arkadaki ipimi alttan çekeyim. Evet. Bu şekilde bakın yavaş yavaş çiçek moduna geliyor. Bakın. Şu aralardan arkadaşlar dikebilirsiniz ama ben silikon ile yapıştırdım. Biliyorsunuz ki hani silikon örgülerde, özellikle yün işlerinde arkadaşlar çok çok güzel tutma gücü daha çok oluyor. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar çiçeğimizin yapımına. Ben diğer yeşil ipimi alayım gelim diyeceğim ama yaprak yapacağız arkadaşlar. Neyse, yanımdaki ipimle yapacağım. Evet, şimdi 2 numara tığıma geçiyorum arkadaşlar. 2 defa doladım ve ipimi kilitledim. Bu kilitlemiş olduğum ilmeğimi saymıyorum. 14 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 tane zincir çektikten sonra arkadaşlar hemen bir ikinci zincirimin arasına normal bir sık iğne yaptım. İpimi tığımın üzerine aldım. Tekrar diğer yuvaya geçiyorum. Buraya da bir tane çakma trabzan yapıyorum. İpimi tığımın üzerine aldım. Diğer yuvaya geçiyorum. Buraya da bir tane trabzan yaptım. Tekrar ipimi tığımın üzerine tekrar yapayım arkadaşlar. Bir tane trabzan yapıyorum. Bir trabzan daha yapıyorum yanına. Aynı dibe değil arkadaşlar. Yandaki yuvaya. 2 tane trabzan yaptım. İpimi 2 defa doluyorum. Hemen yandaki yuvaya geçiyorum. 1, 2, 3 de çıkardım. 1, 2 defa doladım. Tekrar yandaki yuvaya geçiyorum. Yine aynı işlemi tekrarlıyorum.
2 oldu. Son üçlü trabzanımı da yapıyorum. 1, 2, 3 de çıkardım. Evet, ne yaptık arkadaşlar? Normal sık iğne yaptık. Çakma sık iğne yaptık. 2 tane trabzan yaptık ve ipimizi 2 defa dolayıp 3 tane üçlü trabzan yaptık. İpimi tekrar tığımın üzerine aldım. Yandaki yuvaya geçiyorum. Yine 2 tane trabzan yapıyorum. Yandaki yuvaya geçerek 2 tane trabzan yaptım. Tekrar ipimi tığımın üzerine aldım. Yine yandaki yuvaya geçiyorum. Bir çakma sık iğne yaptım. Ve yandaki yuvaya da geçtim. Normal bir sık iğne yaptım. Şimdi hemen karşıya geçiyorum. Çakma sık iğne ile bağlantımı yaptım. Şimdi buraya yine aynı bu işlemi karşı tarafta da yapacağız arkadaşlar. Normal sık iğne yaptım. İpimi tığımın üzerine aldım. Çakma sık iğne yaptım. Tekrar ipimi tığımın üzerine alıp yandaki yuvaya 2 tane çakma trabzan yapıyorum. 2 defa doluyorum tığımın üzerine. Hemen yandaki yuvaya geçiyorum. 1, 2, 3 tane trabzan, yani 3'te çıkardım. Tekrar 1, 2, 3. Tekrar yandaki yuvaya geçtim. 1, 2, 3. Tekrar ipimi tığımın üzerine aldım. Yandaki yuvaya geçiyorum. 2 tane trabzan yapıyorum. Bir tane çakma sık iğne yapıyorum. Ve bir tane de normal sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Ve kaydırma ile geçiş yapıyorum. Yaprağımız oluştu arkadaşlar. Zaten dolaşmasan şaşardım güzel iplikçim benim. Evet. Bakın gayet hoş, güzel, zarif oldu yaprağımız arkadaşlar. Arka kısmı da bu şekilde. Şimdi 1, 2 zincir çektim. Eğer ki arkadaşlar yaprağınızın bu şekilde kalmasını istiyorsanız 2 zincir çekip hemen arkadan şu şekilde ipimizi kapatıp ipimizi kırarız. Eğer ki yaprağımızın şu kısmını bakın orta kısımlarında şerit var. Ben de böyle hani şeritli olmasını istiyorum. Modelimin, çiçeğimin daha güzel, hoş olmasını istiyorum diyorsanız arkadaşlar, şimdi benimle birlikte yaparsınız. Evet, 2 tane zincir çektim arkadaşlar. Bakın hemen şu dibine batıyorum.
Ve aradan çıkartacağım. Biraz sıkı yapmışım. Bir saniye arkadaşlar. Şimdi hemen dipten battım. Karşıki yerden tığımın ucunu çıkartacağım. Uğraştırdı beni biraz arkadaşlar. Normalde hani gayet rahatlıkla yapıyordum. Şimdi karşıdan çıkardık tığımızı arkadaşlar. Hemen kaydırma tekniği yaptım. Battığım ipimin hemen aynı dibine yine batıyorum arkadaşlar. Orta şeritleri takip ederek yapıyorum arkadaşlar. Bakın orta yerlerine tığım şuradan görünecek. Bakın şu battığım yer arkadaşlar. Hemen oradan batıyorum. Şu orta kısımdan tığımı çıkaracağım. Çıkartırken yaprağımızı şöyle iki katlı yapalım. Yani daha kolay batma çıkmalarımız kolay olur. Tekrar batmış olduğum yere tığımı batırıyorum ve karşıdan çıkarıyorum. Hemen kaydırma tekniğiyle devam ediyorum. Bu şekilde tek tek ipimizin teninin kaçmamasına dikkat edelim arkadaşlar. Hoş görüntü olmaz. Biraz ince iş ama sonuçta yani ortaya güzel bir şey çıkıyor arkadaşlar. Evet. Bakın hemen şu ipimi takip ettiğim yere batıyorum. Yani aynı çekmiş olduğum ilmeğimin arasından kaydırma teknikleri yapıyorum. Yaprağımın orta kısmının şeridini oluşturuyorum. Evet. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Demek istediğim şu orta şerit. Evet. Sıra sonuna kadar tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın demek istediğim görüntü şuydu. Yaprağımızın orta kısmını şerit yapmış olduk. Kaydırma tekniğiyle. Şimdi arkadaşlar iki tane zincir çektim.
Hemen ilmeğimin arasından geçtim. Modelimi ters çevirip ilmeklerin arasına batıyorum. 1, 2 zincir çektim. Tekrar ilmeğimin arasından, modelimin arkasından batıyorum ve 2 zincir çekip ipimi keseceğim. Bir zincir de çekebilirsiniz arkadaşlar. O fark etmiyor. İyice ipimi sabitledim. Daha sonra iplerimizi yok edeceğiz. Bakın yaprağımız gayet hoş ve güzel oldu arkadaşlar. Evet. Eğer ki yapraklı yapmak istemiyorsanız arkadaşlar, tomurcuklu yine şöyle yapabilirsiniz. Videolarımda var arkadaşlar, kanalımda. Bu şekilde patik süslemelerini istediğiniz renklerde, istediğiniz tonlarda yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka güzel çalışmada efendim görüşmek üzere. Allah'a emanet olun demeden önce arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın ve kendinize çok dikkat edin efendim. Adana'mızda çok şükür mübarek rahmanlar yağmaya başladı. Yani mübarek yağmurlarımız başladı. Belki pıtır pıtır diye ses duyuyorsunuzdur arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Zil butonuna tümüne de dokunursanız efendim yapmış olduğum tüm videolardan ilk sizler haberdar olursunuz. Evet arkadaşlar, sizleri seviyorum. Ören Bacı'yla kalın. Bir başka model ile görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.